Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ay Kova burcundayız. Ay Kova burcundayken doğasına aslında uyumlu değildir. Ayın durağan bir yapısı vardır, durağan bir akışkan. Kovanın ise hareketli ve belirsiz, hareketli bir akışkan enerjisi vardır. Bunlar işte bir araya geldiğinde asi, işte öngörülemez bir karakter kazandıracaktır. Aslında güvenilmez değillerdir ama güvenilmezmiş gibi hissettirirler. Yani ne yapacağınızı çünkü bilemezsiniz ve kestiremezsiniz Ay Kova burcunda olanların. Ve hümanist bir bakış açıları vardır. İnsansever bir bakış açıları bulunmaktadır diyebilirim. Sanki arkadaş olmak için biçilmiş kaftanlardır diyebilirim. Arkadaşlık ilişkileri de onun için önemlidir. Sosyal ortam onun için önemlidir. Sosyal ortamında kendini rahat hissediyorsa kendini o şekilde güvende hisseder. Bir Ay Kova burcunu sosyal ortamdan ayıramazsınız. Bağımsız olmak ister ve genel anlamda ilişkisi varsa bile ilişkilerinde arkadaş çevresine, sosyal çevresine pek karışılsın istenmez. Her daim bir kişisel alanı bulunacaktır, özgür olacağı alan bulunacaktır diyebilirim. Yoğun duygulardan bahsedilmez. Daha çok mantık baskın gelir ve entelektüel kişilik daha çok önemlidir bunlar için. Entelektüel becerileri ve akılcıl yaklaşımları takdir eder Ay Kova'da olan bir insan ve genel anlamda dünyavi işlerle meşgul olmayı küçümseyebilir ve kendi fantastik dünyalarında kaybolabiliyorlar. Fikirlerini eyleme dökmekte de zorlanıyorlar çünkü sürekli soyut dünyalarda düşüncelere dalabiliyorlar diyebilirim. Yaratıcı ve orijinal çözümler geliştirebiliyorlar zor meselelere karşı ve genel anlamda analitik bir bakış açısı kazandırıyor burada. Onun dışında kendisini zaten burada aslında hiç özgür hissetmez. Kendisini buraya ait hissetmez, dünyaya ait hissetmez. Ve hani ait hissetmediği yerde de gitmeliyim, gideceğim, gitmem gerekiyor diyebiliyorlar. Ve Ay Kova'dayken doğan kişiler genellikle özgür ruh olaraktan tanımlanabiliyor. Çünkü kısıtlanmalara gelmiyor diyebilirim. Evet, çocukluk döneminde zeki ve aykırılardır ve özgürlüğüne düşkün ebeveynler tarafından yetiştirilmiş olabilirler. Eğer özgürlüğe düşkün ebeveynler tarafından yetiştirilmiyorsa kişi ebeveynlerinden direkt soğuyor ve ebeveynleriyle arayı bozmak için veya da araya mesafe koymak için elinden geleni yapabiliyor. Bireysellerdir ve sıradan bir anne çocuk ilişkisinden ziyade arkadaş olarak yaklaşmasından hoşlanıyorlar. Eğer öyle şekilde yaklaşılmıyorsa zaten anneleriyle de aralarında problem olabiliyor. Evet, annelerini en yakın arkadaşları olaraktan veyahut da Ne yapacağı belli olmayan biri olarak görebiliyorlar. En yakın arkadaş olarak göremezlerse aslında büyük sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Evet, erkekleri kendine has ve dostane kadınlara çekilirken kadınları ise marjinal davranışlarıyla akılda kalabiliyor değerli misafirlerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenle kalın ve mutlu kalın.